Değerli parti yöneticilerimiz ve kıymetli memleket sevdalıları, terör yıllardır ülkemizde ulusumuzun huzurunu bozan, insanları ayrıştırıp birbirine düşüren ulusal bir güvenlik sorunudur. Birilerinin sadece belli bir bölgeden oy almak uğruna Türkiye'yi bölmek istediklerini açıkça dile getiren kimseleri sırtlarında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu Millet Meclisi'ne taşımalarıyla başlayan bu süreç, asli görevi Türkiye'nin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü korumak olan bazı kişilerce temel hak olan özgürlükleri kısıtlamak pahasına toplumun çeşitli kesimlerinden kendilerine muhalif olduğunu düşündükleri kişileri esaret altına almalarıyla yelpazeyi genişletip terör örgütü liderinin affedilmesi için zemin hazırlanmasına kadar devam etmiştir. Hiçbir siyaset, hiçbir politika, hiçbir oy hesabı yaşadığımız bu senaryoya susmamızı gerektirmez. Bizler Memleket Partisi olarak bu çizgide duracak insanlar değiliz. Kuvayi Milliye'nin temsilcileriyiz. Kuvayi Milliye sadece tarihsel bir olgu değil, Kurtuluş Savaşı'nın bir simgesi, Türkiye'nin ulusal birlik ve beraberliği, bir beraberliğini koruma noktasında milletimizi birleştiren, bize yol gösteren ulusal bir ruhtur. Sınırlarımızın hemen yanı başında diktatör bir devletten terör devleti inşa ettikleri bu süreçte Memleket Partisi'nin neferleri olarak terörle mücadelenin sadece güvenlik güçlerinin vereceği bir mücadele değil, ortak değerler etrafında birleşmiş bir toplum anlayışı ile sağlanacağı inancındayız. Halkın birlikteliğinden doğan güç ile hareket etmesi ve her bir ferdin bu mücadelenin bir parçası olması gerektiği düşüncesinden yola çıkarak Türkiye'nin bağımsızlığını, toprak bütünlüğünü korumak amacıyla ülke satımı halinde her bir insanımızı örgütlemek adına sadece kırmızı kart göstererek oynanan trajikomik tiyatronun bir parçası olmak yerine düdüğü çalıp terör, terörün her türünü, terör örgütleriyle yapılacak her türlü işbirliğini ve müzakereyi sonuna kadar şiddetle kınıyoruz. P K K alçak bir terör örgütüdür. Abdullah Öcalan bebek katili bir teröristtir. Son söz olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu mecliste bebek katili teröristi istemiyoruz.